Konya'daki çekimlerimizin ardından İstanbul'da faaliyetlerini sürdüren Erkan Sanatsever'le gerçekleştirdiğimiz röportajı seyrediyoruz.
Ben Erkan Sanatsever, 2008 yılından bu yana sektörün içinde bulunmaktayım. 2015 Haziran ayında firmamızın ilk startını vermiş bulunmaktayız. O tarihten bu yana büyük başarılar elde ettik. Müşterilerin ihtiyacını karşıladığımız için ve göz önünde gözüktüğümüz için, bulunduğumuz için müşterilerimizin dikkatini çektik. Dolayısıyla bu da bizim tercih edilir ve ön planda olmamıza sebebiyet veren bir durum oldu. Tabii bu durumdan da biz gayet memnunuz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ettiriyoruz. Haşere kontrol hizmeti sağlamaktayız. Haşere kontrol hizmetinin içerisinde sadece bilinen bir yanlış var. Sadece gıda firmaları ve işte oluşabilecek riskli alanlarda sadece bu hizmetin alınması gerektiği ön planda tutuluyor. Ama şu anda bakanlıkça ve genel olarak ülkemiz çapında ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından önem arz eden bir durum var. Burada da tüm işletmelerin, evlerin, AVM'lerin, sitelerin, sanayi alanlarının pest kontrol hizmeti almak zorunlu mecburiyet olarak vardır. Bunun sebebi de Türk Standartları Enstitüsü'nün almış olduğu bir karar var. Bu kararlar doğrultusunda her işletmenin, TSE'ye alacak her işletmenin pest kontrol hizmetini almak yükümlülüğü mevcuttur. Bunun sebebi de haşerelerin, kemirgenlerin, işte mücadele ettiğimiz canlıların mikroorganizma ve virüs, bakteri barındırmasından dolayı işletmelerde toplu yaşam alanı vardır ve bu yaşam alanlarında hiçbir şekilde bir salgının yayılmasını istemiyoruz ve bu yüzden de bu hizmet mecburi kılınmıştır. Kapalı alan hizmeti ile açık alan hizmetleri farklıdır, yani uygulamaları farklıdır ve hepsinin belli bir standardı var. Bu standartlar dahilinde hizmet vermekteyiz. Şimdi geçtiğimiz aylarda yaşadığımız birkaç basına düşen haberler vardı. Dolayısıyla bu haberler bizim gücümüze gitti, yani gücümüze gitti derken bizi zor durumda bıraktı. Niye diyeceksiniz? Çünkü o arkadaşlar da normal bir ilaçlama firması. Biz de aynı hizmeti sağlamaktayız. Ama burada doğru bilinen yanlışların arasında kapalı alanda ve iç alanda veyahut da ambar zararların bulunduğu alanda kullanılan ilaçların ev ortamında kullanılması kesinlikle yasaktır. Ama maalesef hala bu tür uygulamalarla karşılaşabiliyorsun. İlaçların tamamı Sağlık Bakanlığı ruhsatlı olmasına rağmen zehir. Yani bunda ne kadar böyle güvenirseniz güvenin, onay olursa olsun belli bir miktardan sonrası dolayısıyla zehirdir. Şimdi uygulamayı yaptıktan sonra içeride bir nem oluşuyor. Dolayısıyla bu nem dediğimiz şey ilacın zeminde kuruması, insektisidin kuruması.
Bu kuruma süresi zarfı içerisinde içerinin havalandırması gerekiyor. Doğru bilinen yanlışlar arasında şu da var. İlaçlama yapıldıktan sonra ev 2 saat, 5 saat, 8 saat, 10 saat hatta 3 gün bile kapalı diyen arkadaşlarımız var. Yani daha hangi ilacın hangi şartlarda, nerelerde kullandığının bilinçsizliğiyle kaynaklı bu. Dolayısıyla biz de bunların önüne geçmek için ayrıyeten de danışmanlık hizmeti veriyoruz. Şimdi bizden hizmet almayıp danışmanlık alan firma sayımıza baktığımız zaman da şu anda bir 300 civarında bir firma var. Firmalar büyük ölçekli olduğu için şimdi hizmet kalitesini bir araya bağdaştırdığımızda tabii bazı eksiklikler veyahut da bazı problemler sahada çıkabiliyor. Dolayısıyla bunlara gidip burada bildirmemiz gerekiyor. Yani aslında ilaçlama pest kontrolün sadece %15'i, %18'i, yani %20'sidir. Orada açıklık, bakteri oluşturabilecek ve kemirgen haşerinin girebileceği yerlerin sanitasyon tecrit dediğimiz olay, temizlik ve düzenleme diyelim, tamirat. Bunlar yapılmadığı takdirde ilaçlamanın hiçbir anlamı yok. Türkiye genelinde 81 ilde hizmet sağlamaktayız. Ayda 7000 noktaya kadar hizmet sağladık. Hatta geçen ay 7002 oldu genel olarak baktığımızda. Şimdi tabii bu memnuniyeti sağlamak biraz bizim için de zor oluyor mu? Oluyor. Yani telefonlar susmuyor. Yani inanın ben bile sahada aktif olarak çalışmak zorundayım. Gelecek hedeflerim, işkolik olduğum için 2019'dan bu yana, 2018'den bu yana her sene iki ekip sahaya eklemekteyiz. Yani bu şekilde devam edeceğiz.